Motor sıcakken araç çalışmıyorsa, yani marş basıyorsunuz ama araç çalışmıyorsa, almıyorsa şöyle bir yöntem var. Su alın. Silindir kapağına gelmeyecek şekilde mazot pompasının üstüne şu şekilde dökün. Daha sonra marşa basın. Eğer araç çalışırsa mazot pompasında arıza var demektir. Yani mazot pompasına su döküyorsunuz. Sonra marşa basıyorsunuz. Araç çalışırsa mazot pompanızda eleman arızası var demektir.